İnternetten beni buldu. Ben dedim seni tanımıyorum dedim. Ben çok iyiyim, şudur budur, kendisini çok ciddi. Buraya geldi geldi gitti, geldi geldi gitti.
Şimdi aracın sende yok ama sana ceza geldi.
Evet, bende yok. Kemer takmadan geçmiş 198 bin lira ceza geldi bana. Araç bende değil, cezası bana geliyor.
Şahin Kanıcıoğlu 78 yaşında. Bir süre önce eşini kaybetti. Tüm mal varlığını Kızılay'a bağışladı. İnternet üzerinden Kanıcıoğlu'na ulaşan İK, Şahin amcanın güvenini kazandı, traktörünü, aracını ve bir miktar parasını aldı, ona bir daha ulaşamadı.
Şahin amcayı hatırlayacaksınız. Bundan 8 ay önce hem traktörü hem aracı vardı ama artık yaya kaldı. Şahin amca hala gelecek güzel bir haberi bekliyor.
Onlar da söylediler, bu adam bildiğin gibi değil. Tamam biliyoruz, ben buna evlatlık yapacağım dedi. Gün gelince kaçıvurdu tamam.
Sana samimi davrandı değil mi?
Samimi, çok samimi davrandı. Çok iyi. Para istedi, param yok dedim. Dedi ki ailenden dedi çekelim dedi, 3 gün sonra vereceğim dedi. Şimdi benim motorumu, taksimi hemen getireceğim dediğiyle kaçtı, bir daha gelmedi. Arabası var, pulluğu var, dızgarası var, ilaç makinesi var, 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 hepsi var.
Hepsini aldı.
Hepsini aldı, kaçtı yani. Doğru, aldı kaçtı.
Peki sana kaç gün sonra geri getireceğim dedi?
Bana hemen ayın 15'inde şimdi ben dedim ayın 15'i ise sana 3 gün 4 gün müsaade edeyim, Mart'ın 20'sinde dedim ben. Ondan koydu kaçtı, bir daha da yanaşmadı. Aradım, çok aradım, konuştu. Ben böyle böyle dedi, geleceğim diyor, hiç yanaştığı yok.
Evet, şimdi iddiaların odağındaki Şahin amcayı dolandıran şahsı arıyoruz. Bundan 8 ay önce Şahin amcanın traktörünü, aracını ve bir miktar parasını aldığınızı iddia ediyor Şahin amca. Ve hala geri getirmediğinizi söylüyor. Neden geri getirmediniz? Cevap verir misiniz lütfen? Evet, gördüğünüz gibi soruyu sorduk ama yanıtını alamadık. Evet Şahin amca, biz aradık, bize yanıt vermedi. Sen aradığında ne yapıyor?
O da bir vermiyor, yanıt vermiyor. Hemen kapatıyor. Bunun anında yakalanmasını bekliyorum. Cezasının verilmesi, benim mallarımın geri iade olmasını istiyorum ben anında.